Bugün sizlerle beraber Driving Empire oynayacağız. Yani sürü ya adı neydi? Unuttum. Neyse oynuyoruz. Benim videomlarda motor şeylerim var. Çünkü ben motor oyunlarını seviyorum. Ben bunu çünkü motor seçtim. Ve çünkü şu yüzden motor. Şimdi bir motor alayım. Motorda ekstrem özellikler var. Ekstra özellik var. Şu an motordayım ama oyun daha yüklenmedi. Şimdi bak gidiyorum ya. Ön kaldırabiliyorum. Ön kaldırırken turboya basabiliyorum. Yani böyle şeyler var. Bir de ben bu oyunda ev, ev alma şeyleri buldum ama bir sürü para kasmamız gerek. Şimdi ilk önce böyle dümdüz gitmeniz gerek. Burayı gördüyseniz doğru gidiyorsunuz. Ama ön kaldırarak gidin çünkü ani dönüşler var. Ani dönüşlerde şey yapılıyor bu motorlarda. İlk önce bir gelsin. Ay lan hayır hayır. Dön. Hop. Yeniden yola geri dönebiliyorsunuz. Şimdi evler ta ileride. Böyle gidiyoruz ilk önce. Evleri bulmak için. Turboya basarsanız daha hızlı gidersiniz. Lan heh bura. Evet arkadaşlar, buralar ev alma yerleri. Burada. Arkadaşlar şimdi buradan bir yukarı çıktı, bir aşağı indi. Bir videoyu durdurdum. Arkadaşlar şimdi buradan da ev alabiliyorsunuz. Şimdi araba motorunuzdan çıkın. Buradan şu bize dokun dediği yere bastığımızda plan dükkanı falan var. Oraya gittiğinizde dört yüz elli bin paraya bu iki evi alabiliyorsun. Ve şimdi ben Driving... Aa, bir daha var. Driving'de sizlerle beraber oynayabilirim. Adımı yorumlara koyacağım. Yorumlardan bakarsınız. Bana istek atarsanız sizlerle birlikte videoma katılabilirsiniz.
Neyi?
Arkadaşlar daha sessiz bir yere geldim. Ama az çok gittim. Dur buradan şimdi böyle gideceğim. Ay çarpma lan.
Bunu videolarımdan bilirsiniz hatta bir yere. Bence bilirsiniz. O videolarımda hop motor hareketleri çok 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 var. Onun bir de ben part ikisini çekeceğim. Bu video kısa olmasın diye uzatacağım. Ama bayağı bir uzatacağım. Ve ön kaldırarak uzatacağım. Hop. Mükemmel hareketler, şok şok şok. Lan ben geri aynı yere geldim. Çüş. Çüş bana. Gökyüzüne bir mavi yaptım. Aa, yanlışlıkla radyoya bastım. Bunu Robux'um olmadığı için yapamıyorum. Ön kaldır hop. Çarp marp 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 çarp marp marp çarp. Dön dolaş hep aynı yer. Uç uç havaya uç. Ne güzel ne güzel ne güzel ne güzel. Uç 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 uç. Ne güzel ne güzel. Şimdi sizlerle beraber yeni yerler keşfetmeye çalışacağım. Oh. Nasıl oldu lan? Neyse. Ön kaldıracağım. Çünkü yoksa ben yapamıyorum bildiğin. Ön kaldırmadan oynayamam ben. Ön kaldır şurada sen bir. Lan neden geçmiyor? Ya! Arkadaşlar şimdi ben böyle böyle yerler keşfedeceğim. Sizlere videolarda yerlerini, shorts videolarımda yerlerini göstereceğim. İlk önce burada ben keşfedeceğim, geleceğim. Videoyu çok kısa göreceksiniz ama ışınlanacağım bildiğin. Çok uzun olacak ama. Ama video duruk olacak. üç, iki. Arkadaşlar ben böyle bir yer buldum. Önüm sahil. Ve sudayım şu an. Suda boğulmak istemiyorum. Dur arabadan çıksın. Hop. Bakın su buldum. Burada bir tane su yeri buldum. Tabii çıkarsam daha iyi olur. Lan motoru yuttu.
E bu büyüyor. Kaç. Bu büyüyor. Koş lan. Bu büyüyor, büyüyor. Motor nerede? Motor, motor hadi. Lan. Ben neden kendime artık bir helikopter almıyorum? Bulut seksen dörtteki hesabımda benim bir tane helikopterim vardı, arabam vardı, motorum ilk aldığımdı. Ama onu ilk aldığımda modifiye kodlara girmiştim. Bedavaya modifiye yapmıştım. Bulut seksen dörtte daha iyiydi. Eskiden dört yaşındaydım, o yüzden de hiç bilmiyordum. Ben de şifreyi bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne koydum. Şifreyi bilseydim şu an ona geçip oynardım. Ama şifresini bilmiyorum. Ve bilseydim şu an sizlere söylerdim de. Ama bilmiyorum işte. Ha. Aha. Ben bir yer buldum. Düşündüğümü siz de mi düşünüyorsunuz? Koş koş. Benimle abone olun, kanalıma abone olun. Yoksa sizi ham ederim. Hamı ham sizi yoksa öl yerim. Yoksa abone olmayın. Abone olmazsanız sizi yerim. Yoksa yemezsem öldürürüm lan. Çok bulandı. Hey, hey sen. Abone ol kanalıma. Yoksa kötü şeyler olabilir. Abone ol, bak şöyle tıklayacaksın ekrana. Okey. Bu videoyu sonuna kadar izlediysen abone ol. Yoksa seni böyle yüzsüz yaparım. Yüzsüz yüzsüz. İleride Robux alabilirsem Robux çekilişi de yapacağım sizlere. Bence iyi olacak. Ama ilk önce bir karakter yapacağım. Robux gönderirseniz sevinirim. Yani ben bu videoyu izliyorsanız. Tur, turbo devre yarışı varmış. Bir gireyim. Seyahat ediliyor. Living Empire. Ee geldim. Yarışı şu an ben mi kazandım?
Galiba öyle oldu. Hadi ah bindim. Yeni, yeni yarış diyor. Dur lan. Sergi mi? Yok ben giderim. El, elli iki Robux'ta beni yarışa katarmış. Yok istemem abla. elli iki Robux nereden çıktı? Bizi mi soyuyorsun? Ben neyse döneyim. Beni hiç alma. Almasan olur bence. Hadi şu yarışı bitiriyorum, ben geliyorum. Oha ne döndün sen de. Yuh. Ve yarış böyle bitmişti. O sırada izleyiciler. Ne yapayım?